Bu yıl ikincisi düzenlenen At ve Binicilik Fuarı başladı. Midilli ve Arap atlarının da yer aldığı fuarın açılışında sergilenen şovlar ziyaretçilerden tam not aldı.
Valla bayağı güzeldi. Çok heyecanlıydı.
Gösteri atları, Midilliler ve Arap atları. Hepsi İstanbul Fuar Merkezi'nde görücüye çıktı.
At meraklıları İstanbul'da buluştu çünkü at ve binicilik fuarı İstanbul Fuar Merkezi'nde başladı. Görmüş olduğunuz gibi biz de bir arazi atının yanındayız. Kendisi çok uysal, kendisini bize sevdiriyor.
Atçılık sektörüyle ilgili on beş ülkeden doksan markanın katıldığı fuara damgasını Bulgar ekibin at üstündeki şovu vurdu.
We, we work sometimes together, sometimes, you know, we are separate.
Grubumuzla değişik ülkelerde böyle şovlar düzenliyoruz. İstanbul'a daha önce de gelmiştim.
It depends what kind we have.
Atlara ilgi burada gerçekten çok fazla. Ama bizim için ayrılan yerin de hakkını vermek lazım.
But now, show
Çok iyi organize edilmişti.
the group, so we work here.
Böyle cana yakın hayvanlar. Çok fazla binemiyorum ama bindiğimde de çok yani eğleniyorum.
Ünlü oyuncu Cemal Hünal da Osmanlı dönemine ait oyunlarını sergiledi, büyük beğeni topladı.
Ee, derneğimiz İstanbul Atlı Okçuluk Spor Kulübü ve Tarihi Atlı Savaş Sanatları Geliştirme Derneği. Ee, biz Osmanlı'nın bugün kaybolmuş olan Furusiyye sanatlarını yeniden hayata geçirmek için e, bu işi yapmaya başladık.
Meslek Yüksekokulu öğrencilerinin standı da fuarda ilgi çekiyor.
Bir dönem pistlerde fırtına gibi esen, hatta Başbakanlık kupasını dahi kazanan bu Hento isimli at üç yıl önce hayatını kaybetti. Fakat Meslek Yüksekokulu öğrencileri Hento'yu tekrar ölümsüzleştirdi.
Ee, bizi zamanında çok taşıdı, bize çok yardımcı oldu. Fakat vefat edince de sağlık nedenlerinden dolayı zaten yaşı da gelmişti. Ee, biz de onu tekrar aramıza kazandırmak istedik. Böylece giderleri daha az oldu hem ayrıyetten.
Birçok ülkenin at ve binicilik sektöründen temsilcilerin katıldığı fuar çeşitli etkinlik ve gösterilere ev sahipliği yapıyor. Bu yıl on bin kişinin ziyaret etmesi beklenen fuar on dört Nisan'a kadar ziyaret edilebilecek.